Elazığ Valisi Erkaya Yırık bölgenin en büyük ve modern elma bahçesini ziyaret ederek işçilerle birlikte hasat yaptı.
Elazığ Valisi Erkaya Yırık, bölgenin en büyük modern elma bahçesini ziyaret ederek işçilerle hasat yaptı. Murat ve Mahmut Yıldız kardeşler 10 yıl önce Elazığ Modern Tarım Şirketi'ni kurdu. Bu sayede merkeze bağlı Bulutlu Köyü'nde içinde soğuk hava depoları olan 250 dekar alan üzerinde 92 bin fidan dikerek üretimine devam eden ve yılda 1000 ton ürün elde eden Yıldız ailesi Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde en büyük bodur elma bahçesine sahip oldu. Çeşitli meyvelerin de bulunduğu bahçede elma hasadının başlaması da 40 kişiye istihdam sağladı. Vali Erkaya Yırık da modern elma bahçesine giderek Murat ve Mahmut Yıldız kardeşlerden hem bilgi aldı hem de hasatta çalışan işçilerle birlikte elma topladı. Hasatta çalışanlarla sohbet eden Vali Yırık, onlardan işin inceliklerini de öğrendi. Öte yandan hasat edilen elmaların Elazığ'ın dışında Van, Erzurum, Diyarbakır, Bingöl ve Muş başta olmak üzere ülkenin dört bir yanına gönderildiği aktarıldı.